Oo, kadifeden kesesi.
Hadi söyle. <laughs> Nasıl? Oynuyor mu?
Arkadaşlar hadi hadi çekiyorum Scary Teacher.
Hadi Rod bak.
Çok güzel. <laughs>
O kadifemi açtın mı canım benim güzelim.
<laughs> Oynarken çek.
Ya ne yapıyor onlar öyle? Ne güzel oynuyorlar. Ben de gideyim yanlarına. Hey, ben de oynayabilir miyim sizinle? Merhaba.
Oyna oyna Scary Teacher, bak bak çok güzel çekiyorum.
Ha, önüme geçmeden oyna.
Hoppala yavrum yaz geldi,
Ay, hop hop.
Çarşıya
kiraz geldi.
Ne kadar güzel. La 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 la.
Haha, hoppa.
Aa, bu ne ya?
<laughs> Nasıl?
Aa.
Çok güzel bir şey. Oynamayı seviyorum.
Ay bu kız kim ya böyle?
Nay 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 nay.
Bak böyle oynayacağım.
Merhaba. Merhaba, sen aramıza yeni mi geldin?
Aha. Aa, şey bana mı dedin?
Evet.
Nay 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 nay.
Benim şöyle üstü açık arabam var da gezelim mi beraber?
Aa, gezmeyi de çok severim.
Bu arada ben dondurmacı Rod benim ismim.
İyi fikir. Aa, benim de Rodi. Çok memnun oldum.
Rodi mi? Ben de memnun oldum Rodi. Gezelim mi?
<laughs>
Hem şuraya yeni bir kulüp açılmış, çok güzel diyorlar. Gidelim mi?
Oo, daha iyi oynayabileceğim bir yer. Gidelim.
Hadi gel o zaman, beni takip et. Bak arabamın üstü açık, çok güzel bir araba ha. Senin kadar güzel olmasa da.
Ya.
<laughs>
Ay şey, utandım ya. Güzel miyim?
Rodi demek ya. Çok güzelsin gerçekten Rodi. Hadi gel gidelim.
Biraz gezelim o zaman.
Tamam. Arkadaşlar siz takılın, biz gidiyoruz.
Oraya lan, nereye oğlum?
Nereye lan? Lan gel.
Gel gel, benim arkadaşlara fazla şey yapmayalım. <laughs> O Scary Teacher'la hello neighbor, onlarla böyle takılmak istemiyorum.
Aa, galiba biraz bozuldular.
Böyle şöyle gezelim ikimiz, ne dersin?
Aa, tamam. Zaten onlar senin yaşına uygun bile değil. <laughs>
Evet evet değiller tabii ya. <laughs> İkisi de yani. Ne haber köpek?
Aa, <laughs> köpek, ben çok korkarım ya köpekten.
Çok sevimli ya.
Gidelim.
Gerçekten mi?
Evet ya, gidelim hemen.
Tamam tamam. Aa, çok tatlı ya. <laughs> Ana oynuyor oynuyor.
Baksana arkadaşların hala oynuyor.
Hoppa.
He, neyse onlar oynaya dursun, biz kaçalım yavaştan. Zaten seni görmek çok iyi oldu biliyor musun?
Aa,
Çok sıkılmıştım ya.
öyle mi?
Scary Teacher bütün gün oynadı, ben de fotoğraflarını çektim. Neymiş? Instagram'a açacakmış. Ya kendi fotoğrafçı bulsana değil mi yani? <laughs> Yaşlı başlı kadın.
<laughs> Yani <laughs> neyse, biz şimdi çok eğleneceğiz, buna eminim.
<laughs> Neyse ya. Rodi, sen Scary Teacher'ı tanıyor musun?
<laughs> Evet, duymuştum yani.
Cadı öğretmen hiç kimse sevmiyor.
<laughs> Evet, duydum.
Ne ben de çok iyi bir dondurmacıyım ya. Gel bak mekan burası işte.
Aa,
Ben pek oynamayı beceremem de ben kahvemi içeceğim.
çok güzel. Hop hop hop.
<laughs>
<laughs> Sen kahve seviyorsun anlaşılan. La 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 la.
Kahve çok severim.
Hop hop.
Sana bir gün benim dondurmalarımı yedireyim, tamam mı?
Aa, dondurma çok severim.
Özellikle bir çilekli dondurmam var. Tam senin kıyafetin gibi böyle pes pembe, çok güzel, çok lezzetli gerçekten Rodi.
Tam pembe. Benim her şeyim pembedir. Pembe renge bayılırım.
Ben de ben de ben de.
<laughs> Hop hop, çok güzel.
Hoppa. Hay.
Nasıl, güzel mi dans ediyorum?
Güzel güzel. Çıkalım mı yavaştan?
Olur, gidelim.
Gidelim mi ikimiz?
Hı hı.
Tamam tamam. Şu gene arabamla gezeriz böyle. Ne dersin Rodi?
<laughs> Olur.
Oynamayı çok seviyorsun galiba.
<laughs>
Ana bak bak bak, orada işte bak, Rod'la o kız.
Ulan.
Ulan görüyor musun? Bak bak bak.
Lan bu kız bizim başımıza bela oldu.
Rod'u görüyor mu? Bizi sattı. En yakın arkadaşımızı aldı. Scary Teacher, bunları ayıracağız bak, görüyor musun?
Bunları var ya en hızlısından ayıralım gitsin.
Gel gel.
Atla arabaya.
Arabaya binelim. Arabayı üstüne sürelim. Sonra ayrılsınlar.
<laughs> Bence de.
Korkarlar. <laughs>
<laughs> Hatta arabayı sürerken bir şeyler diyelim.
Yok yok, o zaman bizim olduğumuzu anlarlar,
<laughs>
Ay dikkat et.
çaktırma.
Anam ne oluyor, bunlar kim ya?
Hey, ne oluyor?
Ay dikkat etseniz.
Aman eyvah.
Ana!
Oo kaç kaç bas bas.
Aha gidelim gidelim.
Görmedi değil mi?
Hayır görmedi, sen merak etme.
Tamam tamam hadi. <laughs> Ulan Rod hala o...
<laughs> Adam lan ne yapıyorsun?
Anam pardon pardon dostum da. Önüne baksana ya. Arabanın önüne geliyor. Neyse basalım. Bu arabadan içi gözükmüyor. Oo şu rampadan zıplayalım mı?
Aman sakın çıkma.
Oba!
Ay oh be, iyi ki çıkmadı.
<laughs> Bu araba korunmalı ya. Bir şey olmaz, sen merak etme.
<laughs> İyi oldu iyi oldu.
Bence de bence de. Neyse.
Şimdi var ya ödü patlamıştır.
Aynen öyle.
<laughs>
Ödü patlamıştır tabi.
Buna ya arkadaşımız al.
<laughs>
Daha benim 300 tane daha fotoğraf çekilmem lazımdı.
Aynen aynen. Benim de böyle bir iş ev işli.
Ana o neydi ya, hayvan gibi araba kullan.
Ya ne oldu anlamadım ki ben.
Ben de anlamadım, birileri çarptı kaçtı. Neyse Rodi hadi gel gidelim.
<laughs> Aman boş ver.
Şuraya çok güzel.
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim, sinema salonu açılmış. Ya Hello Neighbor'la Scary Teacher'a da ayıp oldu. Scary Teacher'ın 300 tane daha fotoğrafını çekecektim de. Ya bıktım onların fotoğraflarını çekmekten ya.
Aa. Aklıma bir şey geldi. Bir dahakine hep birlikte buluşuruz.
Ney?
Yarısını sen yarısını ben çekeriz fotoğrafları.
Alabilir. Anam anam dikkat et.
Ay aman aman ooo.
<laughs> Üstü açık arabama çarpacak ya. Dikkat etmiyor.
Çok iyi oldu.
Bence de çok iyi oldu.
<laughs> Oho!
Hadi gidelim şuradan. Aa!
Aman ay.
Güzel mi?
Hop Rod buraya gel.
Aa!
Lan buraya gelin lan.
Hello neighbor. Bak bak benim Vay be, yakınlarmış demek ki.
Ay geliyor arkadaşların.
İyi insan lafın üstüne gel.
Aynen.
Dostum ne yapıyorsun?
Ne dost, in lan aşağı in.
Ne yapıyor? Lan buraya gel.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ulan lan lan bizi sattın lan bu kız için, al lan sana.
Ne oluyor ya?
Sen de buraya gel kız.
Arkadaşlar sakin olun ya.
Bir dakika ya. Al bakayım sana. Ben eski boksörüm dostum.
Rodi bir...
Ana sert kayaya çarptık.
Anam. Scary Teacher ne vuruyorsun ya? Arkadaşlar sakin olun, gözünüzü seveyim.
Lan bana bak.
Al sana.
Hem siz de arkadaşsınız, ben bilmiyorum.
Al. <laughs>
Rodi gel Rodi.
Lan Rod gidiyor.
İn lan aşağı, gel lan buraya.
Lan ne oluyor?
Oğlum sen benim ev işlerini yapacaktın lan. Bu kızı nereden buldun oğlum?
Bekle sen, geliyorum şimdi.
Anam Allah bak vuracağım ha.
Rod aha çekil al sana lan lan al.
Tamam. Rodi sakin ol ya, gel.
Lan sen ne bak.
Ya Scary Teacher git işine ya.
Ah lan karnımı boşluğuma vurdun.
Git işine ya.
Ah sen görürsün.
Ya vurmadım, ittirdim sadece.
Gıdıklanıyor mu oradan biliyorsun.
Ha tamam. Rodi gel gidelim Rodi.
Ha, bu ne böyle bakayım. Çekil bakayım sen şuradan cadı kadın.
Ya bu tam öyle deme, sinirleniyor biraz.
Al sana. Al sana. Lan bana ne yapıyorsun, ne ettiriyorsun lan beni?
<laughs> Rodi gel sen, boş ver ya, boş ver.
Aman boş ver.
Lan.
Hadi gidelim. Biz gidiyoruz Scary Teacher, bay bay.
Aman eyvah durun arabaya in lan.
Anam lan dur. Aa.
Lan in. <laughs>
Ya ne yapıyorsun Scary Teacher, gözünü seveyim.
Bak şimdi ben de iniyorum ama bak şimdi.
Ya tamam.
Al lan sana.
Rodi gözünü seveyim, sen şu Scary Teacher'la bir olma ya.
Şey bakar mısınız?
Ya bak tam fotoğraflarını çekeceğim seni sonra, bak vurup durma bak.
<laughs>
Ana.
Lan ya şimdi ya hiç.
Ya al sana fotoğraf.
Ya olmaz bak. Ana Hello Neighbor da yerde uyuyor ya, baksana.
Ha.
Tamam.
Hello Neighbor'a güneş geçti galiba.
Ana Rodi çok kötü vurdun kız. Yaşlı başlı kadın, ne yapıyorsun?
<laughs> Sen görürsün yaşlıyı.
Neyse.
Anam ne oluyor lan?
Ana! Scary Teacher'ı yere serdi resmen.
Yok ya, küçük hareketler yapıyorum yani. Ha, işi biliyorum.
Ama yaşlı bak, bel fıtığı var onun, ne yapıyorsun?
Lan ne bel fıtığı? Lan hiçbir şeyim yok benim, taş gibiyim lan. Ah, ah ellerim acıdı ha ay.
Tamam bak sakin misin bak.
He.
Ama bak bu şekilde olmaz Scary Teacher.
Ne yapacağız?
Ya biz gidelim ya.
Al lan sana.
Tam sonra biraz Rodi ile takılıp geleceğiz.
<laughs>
Ne oluyor ya?
Ya beni kızın yanında rezil ettiniz ya. Hello Neighbor'la sen rezil ettin Scary Teacher.
Ya ben böyle bir rezil bir şeyler görmedim ya. Ya senden görüşmek istemiyorum ben bir daha Rod.
Ya saçmalama, gel hadi arabaya binelim. Gel tamam, gel tamam bak sakin ol.
Bak tamam lan.
Gel gel.
Şimdi gidin sonra görüşeceğiz. Ama sen in şuradan.
Ha bas Ha tamam.
Lan aha.
Hoppa.
Hop be.
Tam kaçtık. Ya sen onların kusuruna bakma, biraz tuhaflar ya gerçekten.
Bu ne ya?
Biraz macera yaşamak ister misin? Şurada çok güzel bir adrenalin parkuru varmış.
Evet.
Oradan atlarız, tamam mı?
Aa, en sevdiğim, çok severim.
Tamam ben ama denize atlayalım mı?
Atlayalım.
Tamam lan, atlayalım o zaman, hadi gel bakalım.
Ya ne kadar birbirimize benziyoruz ya.
Ben de.
Hop. Aa, olmadı.
Dur olmadı, bir dakika. Tekrar yapacağım, bekle bekle.
Bir daha deneyelim. Bu sefer daha heyecanlandım.
Ya bu benim arkadaşlarım biraz gariplerdir ama özünde iyilerdir, kusura bakma ya.
Ya nasıl iyiler ya. Arabadan bizi aşağı indirmeye çalıştılar yani, ettiler falan.
Ya onlar öyle işte, biraz yumruk attılar, sinirlerini yatıştırdılar ama.
Boş ver.
Hop sıkı tut.
Hop, hop. Hazır.
Hop. Ana.
Oo.
Gel gel, seni anneannemin mezarına götüreceğim bak.
Burası ne?
Bu benim rahmetli anneannem, çok seviyordum ya. Bir Fatiha okuyalım gel şurada.
Okuyalım ya.
Hep böyle bir arkadaşım olsa anneannemin mezarına götürmek istiyordum, biliyor musun?
Ama yani ben senin için önemli bir arkadaşım demek ki.
Evet çok önemlisin, gel. Gel şurada bir Fatiha okuyalım, biliyorsun değil mi kız dua okumayı?
Nerede? Tamam. Fatiha'yı biliyorum tabii canım.
Tamam canım, oku bakayım.
Bilmez miyim?
Şöyle bak, işte burada yatıyor benim rahmetli anneannem.
Ha. Ya.
Anneanneciğim canım be, canım canım canım.
Canım. <laughs> Ne diyorsun ya?
Çok da genç öldü biliyor musun? 120 yaşında öldü da.
Ne?
Evet. <laughs>
Ay evet, çok gençmiş ya. <laughs> Çok üzüldüm ya.
Ben de çok üzüldüm gerçekten.
Aa.
Canım anneannem benim canım.
Of.
Benim bana hep çilekli dondurma yapmayı öğretmişti zaten.
Ya.
Evet, bizim aile.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu oyunu oynamak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından oyuna ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.